Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte baklalı enginar yemeği yapacağız. Yapımı oldukça kolay, az malzemeli ve çok ama çok lezzetli bir yemek. Umarım sizler de benim tarifimle baklalı enginar yemeğini dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Öncelikle yemeğimize enginarları iyice bol suyla ve limonla ovarak yıkamakla başlıyoruz. Çünkü pazarda beklettikleri su biraz farklı bir lezzet oluşturuyor enginarların üzerinde. O yüzden limonu elimize alalım, bol suyun içerisinde tek tek enginarlarımızı ovalım. Pişerken yeşil bir hale gelmesin diye, rengini koruyabilsin diye hemen 2 yemek kaşığı dolusu unla bir su hazırlıyorum. Üzerine unun su ilave ettikten sonra güzelce çırpıyorum. Un açıldıktan sonra da içine enginarları yerleştirip üzerine bir ağırlık bırakıyorum ve hızlıca baklaları temizlemeye başlıyorum. 1 kilo kabuklu bakla almıştım. Ben kendim ayıkladım ve sonrasında da böyle bu siyah yerlerinden keserek içindeki o çekirdekli kısmı çıkarttım. Bu üstündeki kabuğu mutlaka alalım. Çünkü bu şekilde pişirirseniz gerçekten dile ve damağa hoş gelmiyor ve iyi bir şekilde pişmiyor. Bazıları haşlıyor ama hiç haşlamaya gerek yok. Gördüğünüz gibi siyah bölüme ister bıçakla ya da isterseniz benim gibi böyle tırnağınızla baskı yaparak çok rahat bir şekilde temizleyebilirsiniz baklalarınızı. Baklaların tamamını temizledim. Temiz halde 300 gram kadar bakla kaldı bana. Şimdi baklaları bir kenara aldıktan sonra diğer malzemeleri de hazırlayıp hızlıca yemeği yapmaya başlıyoruz. Yaklaşık bir demete yakın soğan var elimde, taze soğan ve çeyrek demet kadar da yıkanmış temizlenmiş dereotu var. O dereotunu bir kenara koyduktan sonra soğanları doğramaya başlıyorum. Yeşil soğanların tepesi bu kez arpacık soğan gibiydi. O yüzden yeşil soğanların tepesine dokunmuyorum. Arpacık soğan gibi bütün kalsınlar istiyorum ve saplarını da hafif dişe gelecek şekilde, çok ince olmayacak şekilde doğramaya başlıyorum. Sizler dilerseniz evde yeşil soğan yoksa ya da yeşil soğan kullanmak istemiyorsanız bolca kuru soğanla da yapabilirsiniz bu yemeği.
Yayvan bir tencereyi küçük ocağa alıyorum ve altını kısık ayarda yaktıktan sonra içine 3 yemek kaşığı zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Öncelikle yeşil soğanları tavaya alıyorum. Hafif bir karıştırdıktan sonra 1-2 dakika kadar bu şekilde kavuruyorum. Soğanları fazla kavurmuyoruz. Hemen soğanlar 2 dakika kavrulduktan sonra içerisine baklaları ilave ediyorum. Zeytinyağlılarda sebzeler fazla kavrulmaz. Bakın bu şekilde bu kadar soğanların kavrulup çiğliklerini gidermeleri yeterli. 2 dakikadır kavrulan yeşil soğanların içerisine baklaları ilave ediyorum. 1-2 dakikada baklaları bu şekilde soğanlarla birlikte pişirmeye başlıyorum. Baklaları 2-3 dakika soğanlarla birlikte kavurduktan sonra içine hızlıca enginarları ilave ediyorum. Artık onun suyunu içerisinden çıkartıp direkt içine ilave edebiliriz. Tekrar yıkamaya gerek yok. Hafif de helmeli bir suyu oluyor böylelikle. Hızlıca enginarları ters olarak tavanın içerisine ilave ediyorum ve suyunu hazırlayıp yemeği pişmeye bırakıyorum. Yemeğin suyu için yarım bardak portakal sıktım. Sıkma portakal şu an birçok markette rahatlıkla bulabilirsiniz. Üzerine de bardağı tamamlaması için suyla doldurdum. Toplamda 350 milimlik bir bardak ölçüsü bu. Eğer sizlerde küçük bardak varsa 1,5 bardak dolusu yeterli olacaktır su miktarı. Yarım bardağını portakal suyu varsa portakalla yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten lezzetine lezzet katıyor. Portakal suyu zaten şekerli olduğu için içine şeker ilavesi yapmayacağım. Bir çay kaşığı kadar tuz ilave edeceğim ve üstünü yağlı kağıtla kapatıp kısık ayarda ağır ağır yemeği pişmeye bırakacağım. Yağlı kağıda güzelce ıslattım musluğun altında ve yumuşadıktan sonra da yemeğin üzerini sıkıca kapattım. Yemek bu şekilde hem daha lezzetli oluyor hem kendi buharında pişmiş oluyor. Eğer daha önce denemediyseniz özellikle zeytinyağlarınızda bu yöntemi denemenizi tavsiye ederim. Şimdi üzerini güzelce kapatıyorum ve yaklaşık 35-40 dakika kadar en küçük ocakta ağır ağır yemeği pişmeye bırakıyorum.
Evet, 35 dakikanın sonunda tencereyi açmak istiyorum. Bakın yağlı kağıdımız da güzelce kabarmış, buharı içinde hapsetmiş. Şimdi üstünden yağlı kağıdı alıyorum ve enginarları ters düz ediyorum. Biraz da diğer yönde pişsinler, hem biraz da suyunu kaybetmiş olsunlar. Fazla su bu esnada kaybolup gidecek ve yemeğin içinde kalan suyu oldukça yeterli olacak. Portakalla pişen enginarlar biraz sarı oluyor ama gerçekten verdiği lezzet çok ayrı bir lezzet. Yaklaşık 10 dakika kadar da yukarı doğru çevirdikten sonra pişiriyorum ve şöyle kürdanla test ediyorum ama bakın kürdana takılıp kalıyor. Biraz daha pişmesi gerekiyor. Ara ara enginarlarınızı bir kürdan yardımıyla kontrol etmeyi ihmal etmeyelim. Yine bir 5-10 dakika kadar pişirmeye devam ediyorum. 10 dakika kadar daha pişirdiğim enginarları tekrar kürdanla kontrol ediyorum. Artık kürdana takılıp gelmiyor. Yeteri miktarda pişti. Bir tık dişe dokunur seviyede altını kapatmamız yeterli. Çok fazla pişirmeyelim ki biraz damağa ve dişe dokunsun. Şimdi kapağı kapattım ve altını da kapatıp yaklaşık yarım saat 45 dakika kadar enginarları dinlendirdim. Dilerseniz enginarlarınızı bir gece de bekletebilirsiniz ama ben ılık halde seviyorum enginarları. Gördüğünüz üzere bir servis kaşığı yardımıyla servis tabağına almış olduğum enginarların içerisine bolca baklalardan ve yemeğin suyundan ilave ediyorum. Son olarak da üzerine zeytinyağı gezdirdikten sonra ve dereotu döktükten sonra sizlerle birlikte yemeğin pişmişliğini kontrol ediyorum. Servis tabağına almış olduğum enginarların üzerine azar azar zeytinyağı döküyorum. Böylelikle daha parlak ve daha lezzetli oluyorlar. Yemeği pişirirken biliyorsunuz çok az miktarda eklemiştik ve bolca da doğramış olduğum dereotlarından ilave edip sizlerle pişmişliğini kontrol ediyorum. Enginarlar oldukça güzel pişti. Çatalla rahatlıkla bölünebiliyordu. Çok çok yumuşak da değildi. Biraz dişe dokunur halde bırakmıştık. Yapımı oldukça keyifli ve kolay. Tüketimi bir o kadar lezzetli ve sağlıklı. Bu tarifi umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.